Evet, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Yıldız Teknopark Games Hub etkinliğinden herkese selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce de bir video çekmiştik. Microsoft'un işbirliğiyle birlikte yazılımcılar için çok güzel bir etkinlik sunulmuştu. Burada da oyun girişimcileri için inanılmaz güzel detaylar var. Mesela oyun girişimcisiyseniz eğer ki projemi daha iyi nasıl geliştirebilirim diyorsanız hızla gelişen oyun ekosistemini daha iyi anlayabilmemiz için burada çok farklı röportajlar gerçekleştireceğiz. Sözü daha fazla uzatmayalım. Bakalım oyun ekosistemi ne durumda? Hızlıca başlıyoruz. Şu anda yanımda yakından tanıdığınız Enis Kirazoğlu var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Keyifler yolunda.
Yolunda.
Bugün buraya bir gamer olarak gelmedin değil mi abi?
Hem gamer kimliğimle geldim hem de business, iş adamı. <laughs> İki kimliğiyle beraber taşıyorum şu an.
Bir, bir girişimci kimliğine geldin. Öncelikle şunu merak ediyorum.
He, öyle bir şey de var.
Abi yedi yirmi dört oyun oynuyorsun. Yakından takip ediyorum bu arada. Bu hikayeler, bu oyunlar yorulmuyor musun?
Yormuyor çünkü zevk aldığım bir şey. Yani oynaması en fazla oyun kötü çıktığı için hani bayıyor. Hani olmasaydı kötü keşke diyorsun ama onun dışında tüketmekten zevk aldığım bir şey. Bir de üzerine kafa yorduğum bir şey olduğu için de her türlü zevk veriyor yani. O yüzden sıkılacağımı sanmıyorum yani.
<laughs> Süper. Yıllarca oyun oynadın. Şimdi bir herhalde oyun yaptın abi.
Evet, yapıyorum daha doğrusu. Evet, yani daha birkaç ay daha var çıkması.
Yapıyorsun daha doğrusu. Peki bu girişiminden takipçilerimize bahsedebilir misin biraz?
Tabii dünyanın en amatör girişimi. Dört arkadaş bir araya geldik. <laughs> Hadi bir şeyler yapalım dedik.
<laughs>
Öyle başladığımız bir yol oldu. Sonradan biraz daha profesyonel olması gerektiğini anladım. Hani yapılar olması lazım, görev tanımları daha net olması lazım, bir yol haritası çizilmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu işler öyle bir hevesle başlayıp ya bakalım ne olacak dediğin zaman çok sıkıntı oluyor. Biz de o sıkıntıları yaşadık. Şimdi biraz daha küçük bir ekibiz tabii biz. Yani dört kişilik bir ekibiz yani.
Hı hı.
Onun dışında dışarıdan destek aldığımız insanlar da var farklı konularda.
Hı hı.
Ama genel olarak şeyiz. Şu an biraz daha profesyonel yapıya büründük en azından yani.
Hı hı. Games Hub'la beraber bir işbirliğiniz var.
Evet.
Peki Games Hub'ın size katkıları, faydaları neler bu doğrultuda?
Vallahi şöyle, birincisi network açısından çok büyük fayda sağlıyor.
Hı hı.
Çünkü network dediğim zaman insanlar böyle hani ya ne olacak falan diyorsun ama bu işi yaparken abi bir sürü es geçtiğin konu oluyor.
Çok insana ihtiyaç var.
Çok insana ihtiyaç var, bilmediğim bir sürü alan var. İşte bu hem pazarlamada hem teknik tarafta hem şey tarafında. E kendi başına da bu işi çözmen mümkün değil bazı alanlarda.
Hı hı.
E öyle olduğu zaman da hani istiyorsun ki bir oluşumun parçası olayım. En azından danışabileceğim, fikrini alabileceğim, işte sorabileceğim bir yapı içerisinde olursam daha rahat hallederim işte diyorsun ki daha rahat hallediyorsun, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Ya benim mesela aklıma bile gelmeyen pek çok garip grup şeyi <laughs> bu oluşumlar sayesinde çözdüm.
Hı hı.
Hani öğrendim. Ama böyle problem olabilir miyim dediğim şeyleri falan çözdüm yani. E o açıdan çok faydalı oluyor gerçekten.
Çevreye çok ihtiyaç var kesinlikle yani.
Tabii tabii çok ihtiyaç var.
Bizim bilmediğimiz şeyleri hiç ummadığımız bir yerde başkaları bilebiliyor. O nedenle insan önemli.
Evet.
Son soruma geliyorum. Küresel olarak oyun sektörünün günümüzdeki durumu sence ne durumda?
Ama şu an tüm dünyada revaçta, yükselişte. Birincisi artık hani global olduk yani. Hani yaptığımız şeylerin tüm dünyaya hitap etmesini istiyoruz. Oyun da onların en önemli aracı. Bir de hani diğer entertainment yani mecralara göre bağımsız pazarlamanın çok rahat yapıldığı bir yer. Yani bir film üretip Ben bunu Netflix'te satarım diyemiyorsun tek başına.
Hı hı. Tabii, kesinlikle.
Çok büyük bir şey gerekiyor ama oyunda her ne kadar aradan sıyrılmak zor olsa bile en azından çıkış noktasında sana bu imkanı veriyor. Bu yüzden çok fazla insan çok fazla şey üretmeye başladı. Çok fazla indie geliştirici çıktı, bağımsız yapımlar çıktı. Bunların bazıları seviye atladı, bazıları başarısız oldu falan ama e, şu an deli gibi bir üretim var. Türkiye'de de var, dünyada da var. Ya bu açıdan oyun sektörü yükselişte. E, ama tabii bu şişkinlik de yaratıyor doğal olarak. Aradan sıyrılmak zorlaşıyor. Yani oyun yapmak kolaylaştıkça, e, insanlar çoğaldıkça oyun oynayan onlara ulaşmak zorlaşmaya başlıyor. Çünkü hangisini tercih edeceğini bilemiyor insanlar.
Evet. <laughs> Kesinlikle.
E, şu anki bence en büyük küresel tarafta değil ama Türkiye tarafındaki en büyük sıkıntımız bizim. Bu aradan sıyrılmayı sağlamak. Yani nasıl aradan sıyrılacağız da daha oyunumuzu, ürünümüzü ön plana çıkaracağız? Burada hem kaliteyi arttırmamız lazım, hem marketing, pazarlama taraflarını arttırmamız lazım. Bunları da şu an öğrenenler var, öğrenmeye çalışanlar var. Örnek bir ha. <laughs> Yani şu anda hani bizim kendi içimizdeki en büyük sıkıntımız bu. Ama Türkiye'de bu işler durmayacak bu saatten sonra. Çok daha hızlı şekilde büyüyecek. Onu söyleyebilirim. Yani beş on yıl içerisinde dünyada yani duyurmuş olan ben en az altı yedi firmamız olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Bu tür etkinliklerin de zaten bu tarz girişimcilere faydasının oldukça önemli olduğunu düşünüyorum abi.
Evet.
Çok teşekkür ederim sorularımıza cevap verdiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Buradaki etkinliğin temel amaçlarından bir tanesi de global düzeyde oyun girişimcilerine de destek sunmak. Doğru söyledim değil mi?
Doğrudur.
Siz bu doğrultuda Y T U Startup House'la birlikte bir ortaklığa gittiniz.
Doğru.
Buradaki ortaklık girişimcilere nasıl vaatler sunuyor? Bu girişim, bu ortaklık ne işimize yarayacak? Biraz bundan bahsederseniz çok sevinirim.
Teşekkür ederim, sağ olun. Gamedev.ist kurucu ortaklarından Faruk Akıncı ben. Gamedev.ist, Yıldız Teknopark'la yaptığı ortaklıkla birlikte bundan sonrasında konsol ve P C tarafına özellikle fikri mülk üretimi yapacak olan girişimleri destekleyen bir program olacak. Ama bu destekleyenden kastımız aslında tam anlamıyla uçtan uca bir yayıncılık hizmeti vermeye çalışacak Gamedev.ist bundan sonrasında.
Hı hı.
Evet, özellikle son yılda baktık ki mobil tarafta daralan bir iş gücü var, daralan bir yapı var. Orada yaklaşık olarak beş yüze yakın oyun stüdyosunun kapandığını, küçüldüğünü, başka taraflara pivot ettiğini görmüş olduk. Aslında uzunca bir zamandır konsol ve P C platformlarına daha çok fikri mülk, yani intellectual property üretmeye çalışan girişimlere destek olmak istiyorduk. Yani kısacası bu girişimlerin sadece ve ağırlıklı olarak kreatif süreçlerine odaklanmalarını sağlayacak bir yapıya bürünüyor.
Bu arada ortam çok kalabalıklaştı.
<laughs> Evet, evet, evet.
İçeride çok heyecanlı bir ortam var. Sizlere iki sorum olacak. Öncelikle bir, çok özel bir sorum da var bu arada.
Hı.
Ben bir girişimciyim, oyun girişimcisiyim. Ya hem bu arada yazılımcıyım diyelim ki.
Hı hı.
Çünkü yorumlarda sıkça karşılaşıyoruz bu durumla. Benim bir projem var. Ben nasıl yatırım alabilirim girişimime?
Evet.
İkinci sorum da şu olacak. Yatırım yaptığınız bir oyun girişimine örnek verebilir misiniz?
Bir girişimcinin çok basitçe anlatmak lazım. Yatırımcılar genelde e, insana, kişiye bakarlar. Yani ekibe, bu ekibin vaat ettiği değer önerisini gerçekleştirip gerçekleştiremeyeceğine bakarlar. Dolayısıyla burada yatırımcı karşısına çıkmadan önce eğer bir oyun fikri varsa bunu mümkün olduğu kadar oynanabilir de bir demo, sanki oyunu bir yayıncıya sunarmış gibi yapacağınız bir ürün bilgi formu tek sayfalık yetebilir.
Hı hı.
Bunun haricinde İstediğiniz kaynağı nerelerde kullanıcıza kullanacağınızı gösteren bir pie chart ve çıkaracağınız ürünün hedeflediği pazarın pazar büyüklüğü, o taraftaki belki kullanıcı metriklerine yönelik olarak çok basitçe bu dört beş saç ayağın üzerine bir yatırımcı sunumu inşa edebilirsiniz. Ama tabii ki burada çok iyi bir fikrim var ve yatırımcı bulamıyorumdan ziyade burada mümkün olduğu kadar çok yatırımcıya özellikle projeyi gösterip görünür yapıp sonrasında o taraftan alacağınız geri bildirimlerle bu sunumu çok daha iyi bir hale getirip yolunuza devam edebilirsiniz. En azından nerelerde yanlış yaptığınızı görme şansınız olur.
Hı hı.
Ben biraz daha yeni başlayacak olanlar için bir çok hızlı bir şekilde tavsiyelerde bulundum. İkinci olarak biz GameDev olarak şu ana kadar bugün açıklanacak bir oyuna yatırım yapmak üzereyiz. Onu söyleyeyim. Gamedev daha yeni kuruldu. Dolayısıyla ilk yatırım olacak.
Hı hı. İlk yatırımı. Çok güzel.
İlk yatırım olacak muhtemelen.
Bu heyecana ortak olmak güzel bir şey.
Evet, ümit, ümit ediyorum ki bir aksilik olmazsa bugün duyuracağız.
Peki e, bütçe olarak söyleyebileceğiniz bir rakam var mı?
Yok, şu an için açıklamayacağım.
<laughs> Tamamdır.
Çünkü total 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 büyük <laughs> total total büyüklükle beraber bir havuzumuz var.
Şansımı denedim, olmadı. <laughs> Tamam. Tamam.
E, havuza oranlı olarak bir rakam açıklayıp ya da açıklamama kararımız olacak. Bakalım. Ama şöyle söyleyeyim. Biraz daha Türkiye'deki biliyorsunuz yatırım ekosistemi mobil veya Web üç tarafındaki girişimlere fokus oldu. Biz biraz daha onlar dışında kalan daha çok fikir mülk üretimine odaklı projelere, girişimlere öncelik vereceğiz. Hatta Gamedev nokta ist'in varlık amacı biraz daha bu diyebilirim. Yani tıpkı işte Sony'nin God of War, Uncharted serilerinde olduğu gibi e, belki son dönemde çıkan bağımsız oyun yapımlarından çok popüler Hades gibi yapımlara biraz daha pivot ettirmek istiyoruz Türkiye'deki oyun ekosistemini.
Hı hı. Hı hı.
Bunun yanı sıra da şu anda zaten hani danışmanlığını verdiğimiz firmalardan Demonologist neredeyse bir buçuk milyona yakın satış rakamı elde etti.
Çok güzel.
E, biliyorsunuz Enis Kirazoğlu'nun oyunu Fear Games stüdyolarından çıkacak olan Animal Agent nereden baksanız yani yüz bin wishlist'i bir anda geçiverdi. Bunlar bizim sektörümüz adına çok çok önemli veriler, önemli göstergeler. Dolayısıyla dünyadaki oyun sektöründe daha satüre pazarlarda çok daha iddialı projeler yer almak istiyoruz.
Hı hı. Evet, şu anda İsa Bey'in yanındayım. Onu zaten daha öncesinde görmüşsünüz arkadaşlar. Games Hub. Evet, on sekiz ayda nasıl bir ilerleme kaydettiniz? Öncelikle nasılsınız? Onu sorayım.
Evet, teşekkür ederim. Ben iyiyim ama genellikle biz hep böyle video çekiyoruz. Samet'le sağ olsun gayet iyi gidiyoruz. Abi sonra yorumları okuyunca arkadaşlardan bazen şöyle geri dönüşler alıyorum.
Samet'in boyu çok kısa.
E, <laughs> o senin özelin ben...
<laughs> Ben kendimi öyle hissediyorum şu anda.
<laughs> Yok, bizde daha çok burada alınan işte cevaplarda ya biz başvurduk ama etkileşim olmadı veya ya ne oldu benim başvurduğum proje.
Hı hı.
Bir tanesi şey demiş, abi ben yatırım bekliyordum hala göndermedin, I B A N mı atsam?
Hı hı.
Ama hoş aslında farkındalık oluşuyor olması açısından çok iyi.
Hı hı.
Çünkü gayet büyük bir ölçeğe ulaştık ve şu an her şey çok yolunda.
Hem izleyicilerimize hem size ve ekibinize teşekkür ederim.
Games Hub on sekiz ay önce başladı ve on sekiz ay içerisinde neler kat ettiniz?
Evet.
Nasıl bir yol aldınız?
on sekiz ay oldu mu ya? Daha dün gibi birlikte bir video çektiğimizi hatırlıyorum.
Olmuş. Notlarımda öyle yazıyor. <laughs>
Çünkü gerçekten on sekiz ayda çok büyük bir ölçeğe eriştik. Şu an malumunuz İstanbul Kalkınma Ajansı desteğiyle bir kıvılcım yakmıştık.
Hı hı.
Ve on sekiz ay önce böyle bir proje başlattık ve çok güçlü partnerlerimizle birlikte bu partnerlikleri artırarak devam ettirdik. Hem uluslararası hem ulusalda çok güçlü paydaşlarımız oldu.
Hı hı.
Bugün de zaten birkaç lead partnerimizle birlikte burada bir sunum da gerçekleştireceğiz. Bunlar Gamefactory ekibi, Game Dev ekibi ve Game Circle ekibi.
Hı hı.
Üçüyle de çok farklı kategorilerde çok iyi işler yapıyoruz.
Peki sözünüzü kestim. Bu partnerliğiniz girişimciler için ne ifade ediyor? Tam böyle partnerlik demişken aslında çok güzel bir soru geldi.
Burada Evet, süper. Şöyle, bizim partnerliklerdeki amacımız ölçekte o kadar fazla hyper casual'dan triple A'ya varıncaya kadar oyun türü var ki ve her biri birbirinden değerli.
Hı hı.
Özellikle son dönemde P C ve konsol tarafındaki yükseliş, yapay zeka ve sair teknolojilerin de yine işin içine giriyor olması, bizim bu partnerliklerimizi hem yapıyor olmamızda hem de community yönetmemiz anlamında da birazcık daha küme bazlı dikeyler oluşturarak daha odaklı gitmemizi sağladılar.
Hı hı. Çok güzel.
Buradaki amacımız şu, mesela bu ulusal partnerimiz, uluslararası partnerlerimiz arasında da Microsoft ve Google da var. Her birinin oyun dikeyinde farklı çözümleri de vardı. Biz de onları bir şekilde aslında kendi kitlemizde buluşturmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Özellikle partnerliklerimizin bize sunduğu avantajlardan bir tanesi on bin üzerinde üyeye sahip oluyor olmamız. Bu neden önemli?
Hı hı.
Çünkü bakıldığında aslında iktisadi bir literatüre de girmiş bir kavramdır ya, birlikte hareket edebiliyor olmak.
Tabii, birlikten güç doğar sözüyle.
Kesinlikle bizim bu birliktelikteki amacımız komünitelerin bir araya gelmesi ve bu birliktelikle birlikte hem yurt dışında özellikle bu venture capital denilen risk sermayesi şirketleri, yani büyük ölçekte yatırım yapan o V C'lere bizim o pipeline dediğimiz kendi bünyemizdeki startupları sunabiliyor olmamız.
Hı hı.
Neden? Her birinde gördük ki bize yatırımcıların genellikle sorduğu şey şu: sizin pipeline'da yönettiğiniz startupların ölçeği ne kadar, büyüklük nedir? Kendi bünyesinde nitelikli dediğimiz personele ulaşmak ne kadar mümkün? Hem Yıldız Teknik Üniversitesi'nin vermiş olduğu bir güçle çok ciddi genius diyebileceğimiz developerları bir anlamda biz bünyemize katabiliyoruz. Ve böylelikle startuplarımızın, özellikle scale-up firmalarımızın da ihtiyaç duyduğu yeteneklere çok rahat erişebiliyoruz. Ve diğer son bizim değer önerimiz, uluslararası ekosistem artık çok rahat ve kolay ulaşılabilir bir durumda. Bizim yurt dışı ofislerimiz Dubai, Özbekistan, Berlin, Paris, Londra, San Francisco, bazılarında direkt bizim yönettiğimiz bir branch'imiz var. Bazılarında ise partnerliklerimiz var. Ve bütün bunları birlikte aslında yönetiyoruz.
Peki şunu merak ediyorum. Siz oyun ekosisteminin gelişimini nasıl yorumluyorsunuz?
Oyun ekosistemi milyar dolarların üzerine çıkmış durumda zaten.
Tabii.
Ve oyun sektörünün geleceği şu an Biraz oyun türlerinin de değişmesiyle birlikte farklı bir alana kaymış durumda. Aslında Microsoft'la bir event planlamıştık.
Hı hı.
Orada da biz mesela Midjourney, ChatGPT gibi tool'ları anlattık firmalarımıza.
Hı hı.
Biz de aynı şeyi yapıyoruz. Özellikle motion capture tarafındaki gelişmeler, bütün bu sinema endüstrisi, özellikle reklam endüstrisi, bütün bunları da besleyen bir yapı haline geldi. Sadece bunlar mı? Vegas'ta G D C'nin içerisinde sadece savunma sanayine ait bir pavilyon vardı. Oyun fuarının içinde.
Hı hı.
Ve dünyanın dört bir tarafından gelen savunma sanayi şirketleri orada pavilyon açmıştı.
Tabii.
Simülasyonları yaptıkları için. Milyar dolarlık yatırım sadece oyunun içinde değil, onunla birlikte gelişen bütün o sektörlerde dahi var. Ve bu simülasyonlar, uzay ajansları, NASA, E S A, Türkiye Uzay Ajansı bu konularda çok güçlü bir konuma erişmiş durumdalar. Oyun geliştirmek tek başına ciddi bir iş. Tek başına yapılacak aslında bir kişi çıktı tek bir oyunu geliştirmek istediği zaman değil, bir arada bir yine ekip kurarak multidisipliner senaristinden müziklerine, geliştirmelerinden tasarımlarına birçok alanda kapsayan müthiş bir endüstri haline geldi ve diğer sektörleri de besliyor. Dolayısıyla oyun ekosisteminin geleceği on milyarlarca dolarlık büyük bir ekosisteme doğru gittikçe evrilmeye devam ediyor.
Kesinlikle öyle. Zaten siz her şeyi anlattınız. Yani izleyicilerimizden bir fikri olan varsa oyuna dair yatırım almak veya yatırım yapmak isteniyorsa açıklama kısmına biz linki bırakalım. Bak.
Abi İBAN, İBAN atıyorlar. Öyle deyince.
<laughs> Yok.
Ama şöyle yapabiliriz.
Link.
Bizim Startup House web sitesi üzerinden başvuruları alırız.
Tamam.
İş fikirlerini değerlendiririz.
Okey, tamam.
Hatta bir gün şey yaparız. Birlikte değerlendiririz bir videoda.
Olur, tamam, süper.
Gelen linkleri açarız.
Kimin ne projesi var, nasıl düşünmüşler?
Random şekilde çıkartıyoruz.
Ben de çok merak ettim şu anda bu arada.
Onlara bakarız. Samet yorumlar, ben yorumlarım.
Olur.
Bakarız duruma göre ilerleriz.
Tamam, çok teşekkürler. O zaman videoyu da burada kapatalım. Ağzınıza sağlık. Arkadaşlar sorularınız varsa yorumlar kısmına yazın ama IBAN atmayın. <laughs> Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.
Özel.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.